Yeryüzündeki yaşamın kökeni günümüzden yaklaşık dört buçuk milyar yıl önceki bir tarihten şimdiye kadar uzanmaktadır. Günümüz tüm canlı türleri arasındaki benzerlikler evrim süreçleri içinde giderek birbirlerinden ayrılması ortak bir ataya sahip olduklarını işaret etmektedir. Fakat milyarlarca yıl önce dünya hiçbir canlının yaşayamayacağı koşullar içerisindeydi. Canlıların yaşayabileceği bir atmosfer yoktu. Dünyanın yüzeyi aşırı derecede sıcaktı ve sürekli volkanik patlamalar oluyordu. Atmosfer zehirli gazlarla kaplıydı. Yeryüzündeki patlamalar dışında suyun içinde de büyük patlamalar oluyordu. Dünya bu koşullar içerisindeyken bir gün sığ bir koyda dünyanın görüp görebileceği en mucizevi olaylardan biri oldu. Dünyanın ilk yaşam formu olan bakteri oluştu. Dünya üzerinde yaşamış ve yaşayacak bütün canlıların oluşmasını sağlamışlardır bakteriler. Oluşan bu ilk yaşam formları bölünme ile çoğalarak hızlıca üremişlerdir ve gelişmeler sonucu ise bizi oluşturmuşlardır. Gördüğünüz bu canlı fotosentez yaparak atmosferin oksijenlenmesine yol açtı ve bu sayede dünyamız maviye, yeşile döndü, bitkiler oluştu. Bunun yanında ise organik atıkları yine bakteriler temizledi. Peki bize hem yararı dokunan hem de zararı dokunan bakterilerin temel yapıları nasıldır? Bakterilerin temel yapısı dışta hücre duvarı ve hücre zarı, içinde de sitoplazmadan oluşur. Hücre duvarının ana bileşeni peptidoglikan adı verilen özel bir polisakkarittir. Bakterilerde sitoplazmanın içeriği ökaryot canlılarla benzerlik gösterir. Sitoplazma içerisinde D N A, R N A, ribozomlar, yağ tanecikleri, glikojen, proteinler ve yüzde doksan oranında su bulunur. Bütün bakterilerde bu temel yapılar vardır. Ancak bakterilerin çeşitlerine göre sahip olduğu yapılar değişebilir. Örneğin oksijenli solunum yapan bakterilerde solunum enzimleri mezozom denilen yapılarda ve sitoplazmada bulunur. Mezozomlar hücre zarının sitoplazma içine katlanmasıyla oluşmuştur ve ökaryot canlılarda bulunan mitokondrinin görevini yapar. Fotosentez yapanlarda klorofil molekülü, aktif hareket edenlerde kamçı gibi yapılar bulunur. Aktif hareketin dışında bakteriler toz parçacıkları ve su damlacıkları ile pasif olarak uzak mesafelere taşınabilir. Bazı bakterilerde de hücre duvarının dışında polisakkaritten oluşmuş koruyucu bir kapsül bulunur.
Bakterilerin yüzeylere ve birbirlerine tutunmak için pilus denen kısa uzantıları vardır. Piluslar aynı zamanda iki bakteri arasında D N A aktarımında rol alır.
Kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Doktor Turgay Mutluer ben. yirmi bir yıllık hekimim. Aile hekimi olarak Bayrampaşa'da çalışmaktayım. Ee, buyurun, dinliyorum sizi.
Ee, ilk önce bakteriler nedir? Kısaca anlatır mısınız?
Bakteri toprakta, suda, canlılarda bulunan, mayalanmaya, çürümeye ya da hastalıklara yol açan küresel silindirsi ya da kıvrık biçimde olan çok basit yapılı, bölünme yoluyla çoğalan klorofilsiz tek gözeli canlıdır. Bakteriler bağımsız yaşayabilen küçük organizmalar. Prokaryot hücre yapıları ve boyutları diğer mikroorganizmalardan ayrılırlar. Ortalama sıfır beş iki mikron boyutlarında da. Bakterilerin de bu sahip oldukları boyutları tür ve cinslere göre farklılık göstermektedir. Büyük bakteriler genellikle saprofit olarak adlandırılır bulunmaktadır.
Röportajda da belirtildiği gibi bakterilerin dört ayrı şekli vardır. Bunlardan ilki yuvarlak şekilli bakterilerdir. Tek ya da koloni şeklinde bulunabilirler. Tek olanlarına kokus denir. Koloni oluşturanlar ise farklı isimlerle adlandırılır. İkili olanlara diplokokus, uzun zincir şeklindekilere streptokokus ve üzüm salkımı şeklinde olanlara stafilokokus denir. Bu bakteriler menenjit ve ateşli romatizma gibi hastalıklara neden olurlar. Genellikle kamçısızdırlar. İkincisi çubuk şeklinde bakteriler yani basilluslardır. Bu bakterilerin boyları enlerinden daha fazladır. Düz veya hafif bükülmüş olabilirler. Uzun iplik şeklinde olanları da vardır. Verem, tifo ve tetanoz gibi hastalıklara neden olurlar. Bir diğer şekilleri ise virgül şeklinde bakteriler yani vibriolardır. Virgül işareti gibi kıvrımlı yapıya sahip bakterilerdir. Kolera hastalığına neden olan bakteri grubudur. Son olarak da spiral şeklindeki bakteriler yani spirillumlar vardır. Çok kıvrımlı yapıya sahip burgu şeklindeki bakterilerdir. Frengi hastalığına neden olurlar.
Bakterilerin zararlı ve yararlı yanlarını anlatır mısınız?
Şimdi bakteriyel hastalıklar, bakteriler hakkında şöyle bir şey söyleyebiliriz. Birçoğu yararlı bakterilerdir ki bunlar milyonlarca olup normalde bağırsaklarda, genital organlarımızda e, ve deride bulunmaktadır. Ve bunların Büyük çoğunluğu hastalığa sebep vermez ve birçok bakteri aslında yararlı ve iyi bir sağlığa sahip olmamız için gereklidirler. Ve bunlara biraz önce belirttiğim gibi yararlı bakteriler denmektedir. Çevremizde her alanda yaşayanlar milyonlarca bakteri vardır. Vücudumuzun dışarıya açık olan pencereleriyle birçok bakteriyle yüz yüze gelmektedir. Fakat kişinin bağışıklık sistemi sayesinde bu hastalık etkenleri üstesinden gelmektedir. Bakterinin yoğun veya güçlü olduğu durumlarda ise bağışıklık sistemi yeterli olmamakta ve antibiyotik adı verilen destek ünitelere ihtiyaç duyulabilmektedir. Bakteriler enfeksiyona ve hastalığa neden zararlı bakteriler ise patojenik bakteriler denir. Bakteriyel hastalıklar patojenik bakterilerin vücuda alınması sonucu ortaya çıkar. Bakterilerin vücuda girmesinden sonra bakteriler üremeye ve çoğalmaya başlayarak sağlıklı ya da faydalı bakterilerin etkisi azaltır. Zararlı bakteriler ayrıca vücudun zararlı olan toksinleri yayabilir. Genel olarak patojen bakteriler ve neden oldukları bakteriyel hastalıkları türleri şunları sayı, sayabiliriz. Ee, Escherichia coli ve Salmonella besin zehirlenmesine yol açıyorlar. Helicobacter pylori gastrit ve ülsere neden olur. Neisseria gonorrhoeae cinsel yolla bulaşan hastalıklara sebep olur. Neisseria meningitis e, menenjitin sebebidir. E, Staphylococcus aureus diye bir e, çeşit bakteri var ki çıban, selülit, apse, yara enfeksiyonları, toksik şok sendromu, pnömoni ve gıda zehirlenmesi dahil olmak üzere vücutta çeşitli enfeksiyonlara sebep olabilir. Ayrıyeten stafilokoklar ve streptokoklar denen e, şeyler var, bakteriler var. Onlarda da streptokoklarda pnömoni, menenjit, kulak enfeksiyonu, strepto, e, streptokok boğaz enfeksiyonu da, dahil olmak üzere vücutta birçok hastalığa sebep vermektedir. Ee, aynı zamanda bunlar bulaşıcı ve kan zehirlenmesi, bakteriyemi, böbrek yetmezliği ve toksik şok sendromu gibi çok ciddi ve hayati tehlike taşıyan tablolara e, sebep olabilmektedir.
Bakteriler uygun olmayan ortam şartlarında hayatta kalabilmek için endospor oluşturur. Endosporlar olumsuz koşullara dayanıklı, metabolizması yavaşlamış yapılardır. Hücre kromozomunu kopyalarken bir kopyasını da dayanıklı bir duvar ile çevirir ve olumsuz koşullarda hücre parçalansa bile çok dayanıklı olan endospor hayatta kalır. Yüksek ve düşük sıcaklık durumlarında meydana gelir. Bakteriler çok düşük sıcaklıklarda endospor halde uzun yıllarca var olabilirken yüksek sıcaklıklarda durum böyle değildir. Belli sıcaklık değerlerinden sonra endospor korumaya devam edememektedir. Uygun koşullar sağlandığında su alarak yeniden çoğalmaya başlar. Fakat unutmamalıyız ki endospor bir üreme biçimi değildir.
Bakterilerden korunma yolları nelerdir?
Ee, bakterilerden korunma ve aynı zamanda virüslerden de korunma. Onlar da sonuçta zararlı e, mikroorganizmalar. En önemli şeylerden biri hijyendir. Yani temizlik. Birinci sırada ellerimizi güzelce yıkamalı. Ee, ve bunu doğru şekilde yapılmalı. Ev temizliğine dikkat edilmeli. Ee, her zaman böyle bir kalabalık ortamlarda veya e, bulaşıcı hastalığı olanlarda veya herhangi bir hastanede bulunduğumuzda veya sağlık kuruluşunda bulunduğumuzda mutlaka ellerimizi yıkamalıyız. Güzelce yıkamalıyız. Aynı zamanda aşı olmamız, özellikle de grip aşısı olmakta fayda var. Çocukluk aşıları mutlaka yapılmalı. Difteri, boğmaca, tetanos, su çiçeği, kızamık, kızamıkçık, kaba kulak aşıları ve hepatit tabir ettiğimiz sarılık aşıları hepsini yaptırdığımız zaman çocuklarımız, bebeklerimiz bu hastalıklardan korunmuş olacaklar. E, büyükler için de biraz önce belirttiğim gibi grip aşısı yapılmasında fayda var.
Dünyanın hemen her tarafına dağılmış olan bakterilerin zararlı olanlarının yanında yararlı olan türleri de vardır. Canlıların vücudunda parazit olarak yaşayan bakteriler birçok hastalığa neden olurlar. Bazı bakteri türleri bazı yiyeceklerin bozulmasına ve besin zehirlenmesine neden olurlar. Bazı bakteriler üzerinde yaşadıkları canlılarla karşılıklı yardımlaşmaya dayanan bir beslenme ilişkisi kurabilirler. Örneğin insanın bağırsağında yaşayan bazı bakteriler sindirim artıklarıyla beslenirken insana B ve K vitaminlerini sağlar. Bakteriler hastalıklarla mücadelede etkili olan aşı ve antibiyotiklerde kullanılırlar. Zayıflatılmış bakteri içeren aşılar insana bağışıklık sağlar. Ayrıca bakterilerde genetik materyal bir tane olduğu için ve etrafında protein kılıfı bulunmadığı için en kolay incelenebilen canlıdır ve bu yüzden genetik araştırmalarda kullanılırlar. Bunlara ek olarak saprofit beslenen bakteriler doğadaki besin döngüsünün tamamlanmasını sağlarlar ve bu sayede ekolojik denge bozulmaz.